Değerli yatırımcılar, bugün Şanlı Emlak olarak Balıkesir, Balya, Göloba'dayız. Burada dokuz bin yedi yüz iki metrekarelik satılık tarlamız mevcut. Tarlamızın resmi kadastral yolu mevcut. Etrafı orman ve meşelik. Yerimiz köye bir buçuk kilometre mesafede, iki tane köy arasında. Şimdi sizlere yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Yerimiz harika bir arazi. Manzarası harika. Şöyle resmi yolumuzu göstereyim öncelikle. Binek aracınızla rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Yerimizin giriş kısmına doğru yürüyorum. Gördüğünüz gibi yolumuz bu şekilde. Şöyle döneyim. Sizlere daha rahat bir şekilde göstereyim. Evet, bu yoldan giriyoruz. Yerimizin girişi de burası. Etrafı ormanlarla çevrili bir yer. Aynı şekil meşelik mevcut. Bu şekilde yerimize giriyoruz. Sol tarafımız orman. Yerimiz de burası. dokuz bin yedi yüz iki metrekare. Rakım dört yüz metre. Manzara harika. Havası Kaz Dağları havası olan bir bölge. Karşı tarafımız meşelik, sol tarafımız orman. Harika bir manzara. Yerimiz belli kısımları düz, belli kısımları hafif eğimli. Öyle ahım şahım bir eğim mevcut değil. Genel olarak düz. Yerimiz köye bir buçuk kilometre mesafede. İki köy arasında. Bakın buradan köy manzarası da görünüyor. Şöyle yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Harika bir atmosfer, harika bir arazi. Bakın yolumuz gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle yerimizi baştan sona dolaşalım. Gayet geniş bir alan. dokuz bin yedi yüz iki metrekare. dokuz dönümlük bir tarla. Burayı isterseniz tarımsal faaliyet, isterseniz hobi bahçesi amacıyla kullanabilirsiniz. Belediye izinleri çerçevesinde küçük bir konteyner, küçük bir prefabrik yapı veya tiny house gibi yapı yaparsanız ise güzel bir yaşam alanı oluşturmuş olursunuz. Mis gibi koku alıyorum. Çam ormanları kokusu, orman kokusu. Harika bir manzara. Şöyle yerimizi gösteriyorum. Manzaraya bakar mısınız?
Harika bir manzara. Yerimizi tavsiye ediyorum. Yatırım amaçlı harika değerlendirilecek bir yer. Arazimin yanı orman olsun, resmi yolu olsun diyenler için fırsat bir yer. Harika bir manzara, harika bir hava, çok değerli bir bölge. Balıkesir Balya bölgesi. Gördüğünüz gibi aracımızı park ettiğimiz yer bayağı geniş bir alan. Bu tarafı orman. Bu tarafı da değerlendirebilirsiniz. Hemen sizin arazinizin yanı. Arazimizin sol tarafı orman, sağ tarafı resmi yol. Yer harika. Söylenecek pek söz yok. Her yere manzara. Her yere orman, meşelik, çam ağaçları. Yerimiz hakim bir noktada. Bakın. Hem sağ tarafta köy manzarası mevcut. Hem de yerimizin bu kısmından da köy manzarası mevcut. Şöyle yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi hemen köyümüz şurada. Yani iki köyün arasında bir arazi. Yer bu şekilde. Yüksek hakim bir noktada. Şuraya küçük bir yapı koyduğunuz takdirde, etrafı da güzelce temizlediğiniz takdirde harika bir yaşam alanı oluşturmuş olacaksınız. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyor.